Canlanıyoruz tekrar. Bunlar özel büyüler. Yapmadı bu sefer hareketini. Papaz ettin beni. Bütün YouTube'a papaz ettin beni. Hadi bakalım. Selamlar YouTube. Subnautica'nın yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son Delta Adası'nı, Delta İstasyonu Adası'na geldik. Ve iki binayı taradık. Dolu yağmaya başladı. Şimdi şu tarafa gideceğiz. Ama o tarafa giderken soğukla bayağı bir çırpınacağız. Ne yapıyorduk burada hatırlamıyorum hiç. Bunların hepsini taradım. Alınabilecek her şeyi aldım. Sanırım. Umarım. Şimdi buraya doğru gidiyoruz. Bu neymiş? Bu hiçbir şey değilmiş. Bu tarafta var. Evet, hemen alalım. Üşümeye başladık. Burada ısınacak bir şey var mı peki etrafta? Yok. Hemen bir yukarıya göz atıp şöyle bir hızlıca. Burada da ped var. Tamam, üşümeye başladık. Hemen aşağı inelim. Ha, şurada bir ısı veren bitki var. Hemen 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 hemen. Oh.
Hypothermia imminent.
Isın ısın koçum. Tamam. Yukarıda başka bir şey yoktu görebildiğim. Bakalım ne olmuş? Ne yapıyoruz? Pilotun bilinen son noktası. Ben burayı tekrar şöyle bir hemen koşup bakayım etrafa. Yerde yapabilirsem tabii. Koşup bir etrafa bakıp yerde atladığım bir şey var mı onlara bakacağım şöyle. Sınama geçersiz modülü falan filan. Yerde bir şey yok. Aşağı inelim atlamadan bu sefer. Bu tarafta başka bir şey var mı? Bu tarafta da başka bir şey yok. Tarayabildiğimiz bir şey var mı? Yok. Tamam. Isıya geri dönelim. Şimdi burada işimiz bitti. Şurayı bir daha tarayayım ben. Sonra oradan geri döneceğim tekrar. Görünen yok. Tamam. Pilotun bilinen son noktası. Tabii ki dağdan atlaya atlaya ineceğiz yani. Ya da tehlikeli hava yaklaşıyor.
Dangerous weather approaching. Seek shelter.
Tamam. Yoksa ben oradan atlardım. Tehlikeli hava yaklaşmasa beni biliyorsunuz. Ben oradan atlardım. Tamam. Yer var mı üzerimde benim? Birazcık var. Toplayalım.
Burada da başka bir şey yok. Bulunacak. Şimdi pilotun bilinen son noktası şu tarafta. O tarafa doğru yollanalım. <laughs> Tamam. Suya vardık mı soğuktan kurtuluyoruz direkt. Bu ne? Yumurta mı bu? Tamam. Hiç sıkıntı yok.
Detecting stern of an astronautical Soltransgov vessel nearby.
Korku falan olmadı.
Vessel name, Mercury 2. Inoperative.
Mercury 2. Oo. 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 Tamam. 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 İşin kötüsü üzerimde yer yok. Tamam, alabildiğimizi alalım yine. Şimdi sulardan bir tanesini içelim.
Warning. 30 seconds of oxygen remaining.
Bu kaç veriyormuş? 23. Ye bunu da. Gene yer açılsın. Şu ne? Lityum mu? Ne bu? Lityum. Tamam.
Oxygen.
Şimdi hemen bir oksijen alalım. Şöyle basalım şuna, çıkarsın bizi yukarı. Tamam. Hemen dalalım geri. Bunun etrafını araştırmaya başlayalım hemen. Yanlış hatırlamıyorsam bunda tabii ki lazerle delinip açılacak yerler var. Bunlar enkaz artığı mı? Metal hurda, evet. Tamam. Aa,
Warning. 30 seconds of oxygen remaining.
bir ses duydum sanki. Ha? Kesinlikle bir ses duydum. Senden mi geliyor ses?
Evet, bundan geliyor ses. Tamam. Sorun değil. Miş gibi davranabiliriz. Evet, bunlardan geliyor ses. Peki bunun içine nereden girebilirim ben? Bunun içine nereden girebilirim ben? Şurada var mı giriş? Vallahi var. Ama tabii ki kapıyı kesip girmemiz gerekiyor buraya. Aha. Envanter dolu. İç suyu abicim.
Warning. 30 seconds of oxygen remaining.
Pil. Şunları at iki tanesini. Şuradan pil alalım.
Oxygen.
Oksijen tamam. Hayır, takılma buraya. Salak mısın ya? Yetiş lütfen. Of be aman. <laughs> Tamam. Sorun değil. Büyü yapıp tekrar canlanacağız. Canlanıyoruz tekrar. Bunlar özel büyüler. Yapmadı bu sefer hareketini. Papaz ettin beni. Bütün YouTube'a papaz ettin beni. Hadi bakalım. Bütün parçalarımızı düşürdük. Her şeyimiz düştü. <clears throat> Tamam. Ama en azından bunun nasıl yapıldığını bulduk. Gidip oradan. Burada da termos saklama kabıymış. Tamam. İlk hedefimiz bu durumda ne peki? Bakalım. İlk hedefimiz yaşam alanı yapıcısı. Bundan yapalım bir tane. Şunu kaldıralım buradan. Tamam. Şimdi benden ne istiyorsun? Bilgisayar ve gümüş. Bundan lazım. Şundan bir tane daha lazım. Tüh. He. O zaman bakayım. Şimdi hemen test yapalım. Attığımız şeyler burada duruyor. Tamam. Burayı depo olarak kullanabilirim o zaman. Attığımız şeyler yok olmuyor ise. Posterleri, şu özel eşyalarının hepsini buraya atalım. Bunlar burada dursun. Pil duruyor mu üzerimde? Duruyor. Tamam. Şimdi Peki şey için ne gerekiyordu? Bakalım hemen. Araç için. Deniz tırı. Titanyum külçesi, gelişmiş kablolama seti.
Dangerous weather approaching.
Gelişmiş kablolama seti.
Seek shelter.
Gelişmiş kablolama setini nasıl yapıyoruz peki? Bilgisayar işlemcisiyle yapıyoruz. Benim her türlü gidip bu şeylerden toplamam lazım. Belki buralarda vardır onlardan. Şuralara hiç bakmadım. Ne bulursak toplayacağız zaten şimdi. Bu da dahil. Bunu da toplayalım.
New creature discovered.
Onlardan da yemek yaparız. Şimdi aradığımız şey bu table coral mıydı? Neydi o işte, her neyse. Bunları alalım. Su yapacağız bunlardan. Birazcık daha derinlerde bulunuyor aradığımız şey. Bunları da toplayalım. Üzerimiz bomboş.
Warning. 30 seconds of oxygen remaining.
Birazcık daha derinlere doğru yollanalım. Bunlar her zaman lazım. Şunlar. Bunlardan pil gibi şeyler yapılıyor. Enerji kaynağı bunlar. Aha, burada bir delik buldum. Bundan var bizde zaten. Duvarda da hiçbir şey yok. Tamam, buradan çıkalım. Bu tarafa daha derine doğru devam edelim. Bu nasıl bir hava? Güneş mi doğuyor bu? <laughs> Şafağı böyle miymiş bu gezegenin?
Derinlere gelmek istiyordum ama başaramadım. Nereye geldim hiç fikrim yok. Etrafımıza bakarak gitmeye devam edelim. Aa, bunlardan yetişiyor muymuş böyle? Ben demek ki oyunun ilk oynadığımda bu neymiş? Alalım. Çok önceki versiyonu oynamışım demek ki. Bunları falan hiç hatırlamıyorum. Buzulların altında kaldık. Hoş değil. Oksijen yok buralarda. Buralara genelde araçlarla giriyoruz. Böyle yerlere. Yukarıda ne var? Bakalım hemen. Hiçbir şey gözükmüyor. Tamam. O zaman evimize doğru yollanalım. Tam ters tarafa geldim sanırım ben. Derinlere gidemedim. Ne? Bu mu aradığım şey benim? Değil. Tamam. Bununla alakamız yok. Pilimiz %51'de. Bir tane yedek pilimiz var üzerimizde. Mi? Olmayabilir. Onu koydum sanırım. Bağırma oradan beri. Bağırma. Evet, birazcık daha derinlere yol buldum şu an. Bunun için ne kadar derinlere inmem gerekiyordu hatırlamıyorum ama. Bu ne? Burada bir şeyler parlıyor.
Oxygen.
Tamam. Şunu tekrar ölmek istemiyorum salakça bir yerde. Oraya gitmiştim herhalde. Altında elektrik çarpıyor mu onun? Evet, orası. Gittim oraya. Şimdi buradan direkt aşağıda demin bir şey gördüm. Evet, şunlar. Neymiş bunlar? Bakalım hemen. Tablete benziyor onlar. Evet. Deniz sır parçası. Titanyum versin. Olsun, tarayalım. İşte buldum. Şunlar lazım. Ne kadar yerim var? Pek fazla da yerim yok. Var gene ama çok da yok. Yer mercanıymış bunların ismi. Tamam. Bunların iki tanesiyle bilgisayar çipi yapıyoruz.
Warning. 30 seconds of oxygen remaining. Oxygen.
Hesapladım hesapladım. Ölmeyeceğim. Tamam. Yeterince topladım. Geri dönelim. Yapabildiğimiz her şeyi yapalım. Yolda da malzeme varsa yine toplayalım. Altın bakır tel. Bakır tel al yapalım hemen. Altında burada vardır herhalde bir tane. Var. <clears throat> Bilgisayar işlemcisi yaptık. Kablolama seti. 2 tane gümüş. 2 tane gümüşüm tabii ki yok çünkü düştü biraz önce. Tamam, ona ihtiyacımız yok şu an. Varmış 2 tane gümüş. 2 tane gümüş varsa önce bunu yapalım o zaman. Çünkü artık yeni bir yere bir base yapabiliriz. Yeni üs yapabiliriz. Üs yapmak için de buna ihtiyacımız var. Yaşam alanı yapıcısı.
Adding emergency shelter blueprints to your databank. With the Builder tool, you can construct sea bases from raw materials. Advising against exploring a frozen water continent without a base. No bed, no storage, no place to put a fabricator module. No fun.
Bakır. Bakır burada var mı? Yok. Tamam. Şimdi kurulacak bir yer bulalım hemen. Pilotun bilinen son noktası bu tarafta. Bunu da yanımıza alabilseydik güzel olurdu ama dönüp alırız, sorun değil. O yüzden bu tarafa doğru yollanalım. Delta istasyonu da o tarafta. Her şey o tarafta gözüküyor şu an. Birazcık da bu envanterleri, itemleri, materyalleri toplayabileceğimiz yerlere yakın oluruz burada. Şimdi burası base için gayet uygun. Hem yukarı yakın hem aşağı yakın. Ama azıcık daha ileri şöyle bir yere kurulabilirim sanki. Şunun üzeri olabilir, bunun üzeri olabilir. Sanırım burası uygun. Evet. Burası düzgün. Hemen kurulalım o zaman. Titanyum ve kurşun istiyorsun. Al bakalım sana titanyum ve kurşun. Şuradan başlayalım.
Tabii ki. Sana ihtiyacım var mı benim? Şu an sana ihtiyacım yok. Bunu daha sonra yaparım ya. Temeline memeline. Çok amaçlıyı bir yapalım önce. Şimdi buraya bir de giriş lazım tabii, kapak. Nereden ne tarafa doğru gidelim? Burası uygun sanki. Bu tarafa doğru da geliştiririz base'i. Ya da bu tarafa ekleyip bu tarafa doğru mu geliştirsek? Evet, kapıyı buraya yapalım. Bu tarafa doğru gelişmeyeceğiz ne de olsa. Bize bir de enerji kaynağı lazım şimdi. Titanyum. Etraftan biraz hemen titanyum toplayalım. Madem öyle. Ana eksik şeyimiz şu an titanyum.
Oxygen.
Tamamdır.
Power restored. All primary systems online. Welcome aboard, Captain.
Evimizin temelini attık. Bana buraya bir tane bundan lazım. Bakır lazım bunun içinde. Hemen bulalım aşağılardan bir yerden yine. Ben bu üreticiyi böyle kapının yanına yerlere koymayı seviyorum. Hemen girdiğimde ya da çıkarken el üstünde, el altında oluyor. Balıklarımızı suya çevirelim hemen. Onları da yavaştan tüketmeye başlayacağız. Yer açılacak. Önemli şey dolap yapacağız birazdan. O zaman Kim? Doğru saatlere de yaklaşmışız. O zaman şöyle yapalım. Bu bölümü de burada bitirelim. Bir dahaki bölümde de base'imizi biraz renklendiririz. Bunu hallederiz. Oradan devam ederiz. Kurulduktan sonra da gideriz. Arkadaşlar yanlış yaptığımı gördüğünüz ya da atladığımı gördüğünüz bir şey varsa lütfen yorumlarda söylemekten çekinmeyin. İlla bunlar olmasına gerek yok. Hani ulan salatalık hani şunu şöyle yapsan daha iyi olurdu da diyebilirsiniz. Sıkıntı yok. Beğenip böyle takip etmeyi de unutmazsanız o tuşa şöyle sert sert basarak benim için çok iyi olur. Kendinize dikkat edin. Bir dahaki bölümlerde görüşürüz.